Ve hemen geçmiş olsun dileklerimizle ilk önce Sema'nın bir sakatlık anına gelebilir miyiz? Yönetmenimiz sevgili Caner Sinan'dan rica edelim. Çünkü gerçekten çok üzücü. Bir anda farkında olmadan koşarken boynunu taktı ve yarı baygın bir şekilde düştü. Tabii ki Bora çok cansiperhane bir şekilde o tarafa doğru koşuyor. Sema'ya yardım etmek istiyor. Bu konuda hiçbirimizin şüphesi olmadığını düşünüyorum. Ama bu tarz ilk yardım durumlarında çok daha temkinli, çok daha sakin, topu göğsünde yumuşatacak şekilde. Çünkü orada yapılacak en ufak yanlış hareket birçok sıkıntıya mal olabilir. Orada doktorumuz var. Niyetinden hiçbir şüphemiz yok. Orada tabii şunu da hesap edemedi. Orası çamur.
Kaydı düştü.
Kaydı. Adam kaydı yani.
Kaydı kaydı.
Böyle bir ama bundan dolayı bir sıkıntı olmadı bu arada, onu da söyleyelim de yani bu kaymasından mütevellit bir sıkıntı olmadı ama Sema hani yarı baygın, acaba nefes alıyor mu falan o noktalardaydı iş biraz.
Kaymasıyla ilgili sıkıntı yok ama. Muhtemelen orada çamura da düştü. Hani acaba boğulma gibi bir şey düşündü. Hemen kafayı kaldırmaya çalıştı ama o da çok riskli aslında.
O da çok riskli diyorum.
Çünkü o boynu hemen kaldırmaya çalışmak öyle durumlarda aman Allah korusun yani.
Murat abiciğim.
Sema kardeşime çok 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 geçmiş olsun.
Geçmiş olsun dileyelim.
Allah yardımcısı olsun. Çok önemli bir kaza atlattı. İnşallah en kısa sürede tekrar iyileşip o efsane yarışlarına devam eder diye düşünüyorum. Bu arada Bora ile ilgili de bir şey söyleyelim. Tabii ki hayatta mantık çok önemli bir şey ama duygular da var. O anki hissiyatlar da var ve o anki fevri hareketler de var. Şimdi çocuk oradan tesadüf Bora bak tam o arada oradan yandan geliyor Bora.
Yandan geliyor. Takip ediyor.
Yandan geliyor.
Sema'yı takip ediyor.
Tabii Sema'ya tabii. Peki şimdi abi yani ben de olsam orada kim olursa olsun ha o anda tabii ki doktor gelsin mantık odur. Ama %90 da orada yani doktoru bekleyeceğim filan doktor gelsin filan diyemez insan abi. Ben de Bora'nın yanında olsam ben de koşarım. Çocuğun şansına da kaydı. Sema'nın üstüne düştü. Yani burada hiç kötü niyetli birisi yok.
Yok canım.
Anladın mı? Yani burada Bora'ya şimdi ay sen niye doktoru beklemedin Bora diye de eleştirmem. O andaki çocuğun hissiyatı koştu abi ne yapsın yani?
Ben şöyle burada şunu söylüyorum Murat abicim sadece. Zaten burada niyetle ilgili olan kısmını anlattım.
Evet.
Ama bu tip durumlarda o kadar hızlı reaksiyon almak yerine sadece bir aşağıdan, yani bir vites küçültse, bir tık daha temkinli bir şekilde oraya gitse, çünkü bütün yarışmacılar için geçerli bir durum bu. Ben geçen sene de biz böyle durumlar yaşamıştık. Benim birkaç tane eleştirdiğim yarışmacı da olmuştu bu konuda. Yani sıkıntıyı büyütmemek adına bu şekilde davranmaları gerektiğini düşünüyorum. Yani burada yine Murat abi şu noktada sana katılmıyorum. Kesinlikle orada bir doktor var zaten, bunu hepimiz biliyoruz. Şimdi doktorun olmadığı bir yerde olsa tamam. Doktor var zaten. O sırada yaklaşırsın, bir bakarsın doktor gelir, bir şey yardım ister, bir şey. İlk yardımı bilenler bilmek ayrı bir şey falan filan diyorum.
Belki ama çocuk belki Kaymayacak. Orası çamur olduğu için.
İşte düşünemedi.
Ha, işte onu düşünemedi.
Düşünemedi.
Yoksa normal belki gelecekti.
Düşünemedi. Düşünemedi.
Bakacaktı doktor falan diyecek. Çocuk o anda kaydı düştü.
Zaten orada frene basmak isterken zaten Sema'nın talihsizlik, talihsizlik Hanzade.
He, yani zeminin öyle olması çocuğun öyle oldu. Ha.
Ben de Sema'ya çok geçmiş olsun diyorum. Ben gerçekten tüylerim diken diken oldu şey lafını duyduğumda doktordan. Hani nefes alıyor, kalbi atıyor gibi şeyler söyledi doktor ve hani demek ki ilk defa bu kadar ciddi bir sakatlık riskiyle karşı karşıya kalıyoruz. Açıkçası bayağı kanım dondu o an yani. Hani doktorun evet nefes alıyor sakin olun dediği an çok geçmiş olsun. Ailesine de buradan geçmiş olsun diyorum. İzlerken eminim çok kötü olmuşlardır. Ya bu oyun özelinde değil bir de ama hani çok nacizane şey demek isterdim. Geçen sene de biz bunu fark etmiştik. Bu fileli oyunlar var ya, yukarıdan fileli olan.
Hı hı.
Bu ondan kaynaklandı demiyorum, tam net görmüyorum da. Kızlar saçlarını enseden toplamalılar. Çok ciddi sakatlıklara yol açıyor. Geçen sene de olmuştu. Tepeden toplanan saç halata takılıyor. Çok hızlı oluyorlar. Keşke yani biri iletse hepsi enseden toplayıp çıksalar diyorum.
Evet.
Hakan Hatipoğlu'nun boynu kırılmıştı. Bundan önceki All Star'da. Aynı şekilde çok riskli. O boynun bir anda geriye gitmesi oradaki omurlara çok ciddi zarar verebilir. Allah korusun ki Sema'nın ben duydum sonradan tomografisi de temiz çıkmış.
Hmm.
Aha, böyle bir bilgi geldi bana. Çünkü bizim sevgili Gökhan konuşmuştu. Hani tomografisiyle ilgili. Ben de hani en azından ailesinden birine haber veririm diye. Çünkü biri bana sormuştu. O bilgiyi ben de ulaştırdım onlara. Ama şu an benim yani zaten konseyde de Sema'yı görünce spazm olduğunu ve herhangi bir kırık olmadığını zaten orada da hissetmiştik, görmüştük.
Bir de kulak zarı patlamış galiba.
Kulak zarı delinmiş galiba.
Öyle mi?
Ufak kulak zarı delinmiş ama benim de bir kere delinmişti.
Kulak zarı değil.
O kapanıyor.
O oynamasına engel olacak bir şey değil ama boyun olsaydı mesela Hakan hatırlarım 2 ay onlardan uzak kalmıştı. O çok riskli. Ben ondan çok korkmuştum. Boyunla ilgili bir sıkıntısı yoksa mesele yok. Geçmiş olsun. Bora ile ilgili de tamamen iyi niyetli. Çocuğun hiçbir şey yok. Orada anlık bir refleks, yani orada başka bir şey de olabilirdi. Suya düşüp baygınlık da geçirebilirdi mesela bir yarışmacı. Bora iyi ki oradaymış Bora da diyebilirdik. Ama evet yani Bora orada düşüyor, dikkat edemiyor falan, hepsini geçtim. Ben Bora'nın Sema'yı böyle bir an önce kaldırmaya çalışması çok riskli bir hareket. Orada işte ilk yardımı çok iyi bilmek lazım.
Evet, düşmesinden daha tehlikeli o kaldırış.
Çünkü maalesef şu an hayatta engeli olan insanların engellerinin nedenleri bazen yanlış müdahaleler oluyor işte böyle. Yani o yüzden çok kritik.
Yani.
Yani böyle herkes her şeyi atlamamalı. Gerçekten bilen kişiyi beklemek lazım bazı durumlarda.
Özellikle yine deniz ve havuz oyunları için de bu geçerli. Yani deniz ve havuz oyunlarında yaşanan sakatlıklarda doğru müdahaleler, her yerde ilk yardım çok önemli.
Aynen.
Ben de buradan tabii geçmiş olsun dileyelim. Hem de bir Nagihan'ın görüntülerini rica edelim. Nagihan da çünkü bir sakatlık yaşadı. Murat abiciğim onu da anlatayım. Bak benim de kulak zarım delinmişti. İşte cahilliğe bak abi. Lisedeyim. Maça gidiyoruz abi, tamam mı? Bu torpil var ya, torpiller, çatapat filan.
Ha.
Yakıyorum abi, elimde patladı.
Tam sen o insansın ama.
Ya, evet, ben o insanım yani.
Tam yakacak insansın
Anladın mı?
Nasıl bir duygu o?
yani. En önüne böyle.
Abi torpil, yani torpili yaktım.
Hayır, o kulak zarının delinmesi nasıl bir duygu?
Kulak zarının delinmesi şöyle bir duygu.
O anda ne oluyor mesela?
Ben kulak zarımın delindiğini anlamamıştım. Çünkü oradan maça gitmiştim.
Ha, anlamıyorsun.
Tabii ben maça gittim. Kulak zarını anlamadım. Sonra eve geldim. Akşam duşumu muşumu aldım.
Girdim yatağa yattım. Yatağa yattım abi. Fıs diye bir ses geliyor bir yerden, tamam mı?
Ama sen duyuyorsun <clears throat> normal sesleri.
Ondan sonra hayır ben duyuyorum ama Allah Allah diyorum, bir yerden bir ocak mı açık, tüp mü, fıs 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 bir yerden <laughs> fıslı fıslı sesler geliyor. Sonra bu burnumu tıkarsın da böyle kulaklarına basınç verirsin ya.
Evet.
O hareketi bir yaptım abi. Buradan hava çıkıyor abi. İçeriden yani bu hareketi yaptığım zaman dışarı hava geldiğini zaten o an hemen durdum. Zaten doktora gittik, hani o gözlü kameralı şey kulağına sokuyorlar. Kulak zarın delinmiş.
Allah korusun.
Gençtik, yaşlı olsam dedi daha zor kapanırdı dedi kulak zarı. Ondan sonra o şekilde atlattık işte. Yani düşün abi, elimize torpil morpil, cehalet yani ne diyelim. <laughs> Reklama gitmemiz lazım Caner. Tamam, reklama gidiyoruz. Reklamlardan sonra devam edeceğiz. Evet efendim, Survivor Ekstra kaldığı yerden devam ediyor. Hemen Nagihan'a da buradan kocaman geçmiş olsun dileyelim. İhsan, adını söyleyemediğim kas tabii ki.
Gastrocnemius.
Heh, evet yani işte.
Kalfta bulunan iki tane büyük kastan biri. Çok tekrarlıyor muhtemelen. Orada bir muhtemelen yırtığı vardı onun.
Aha. Geçmişten gelen diyor zaten.
Yani gözyaşlarını tutamadı. Nagihan'ın yanındayım. Yani şöyle düşünmek istiyorum. İyi olsun. Çünkü orası ara ara düzelecek, ara ara tekrarlayacak muhtemelen. İşte böyle kendini yarışa da çok kaptırıyor ister istemez Nagihan. Ve yanlış anlama bak, Nagihan dokunulmazlık sahibi. Dokunulmazlık sahibi olduğu halde cansiperhane arkadaşları için bir yerde öyle yarışıyordu gibi düşünmek lazım.
Olduğu halde diyorsun. Bu kadar cansiperhane bir şekilde.
Sadece ödül için değil. O yüzden de Nagihan'ı tebrik ediyorum. İnşallah yine atlatır ve bir daha da başına gelmez diyelim.
Geçmiş olsun dileyelim ve hemen yine Caner'den rica edelim efendim.